yirmi sene kolay değil, Türkiye Cumhuriyeti yerle bir.
Kılıçdaroğlu herkesten bir adım öne çıkmış oldu. Yani doğru bir hareketti.
E şimdi hangi AK Partili gidip de Davutoğlu Babacan'a oy verecek? Var mı böyle bir zihniyet? Yok.
Vallahi deneriz, olursa olur. Olmazsa o da aynısını yaparsa vururuz tekme ona da.
Rahmetli Mustafa Kemal Atatürk mezarından kalksa ya da öbür dünyadan bize bir mesaj iletecek olsa tek mesajı şu olurdu: Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın.
Bu artık başımızdan gitsin. Biz bunu artık istemiyoruz. Artık yani gırtlağımıza kadar getirdi. Bir yüzükle geldi. Adam dünyayı götürüyor. Sade niye o yesin, biraz da başkası yesin. Hep bana, hep bana.
Hani genç dinamik insanlar istiyoruz yani artık. Artık yani yaşlardan bıktık. Yani altmış beş üstünden bıktık yani böyle altmış elli beş yaş üstü falan arasında bir şey bekliyoruz.
Kesin Kılıçdaroğlu zaten devamlı yani aday olduğu ama Meral Akşener bir türlü ikna edemedi. İkna yani şöyle diyor, yani Tayyip'in karşısında kazanamayacağını düşünüyor gibi geliyor bana. Ben öyle izledim, haberlerde de dinliyorum.
Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bugün bu ülkeden giderse ne olacağını biliyor musunuz? Allah muhafaza. İçimizdeki hainler bizi kurşuna dizmezler. Allah muhafaza bizi cayır cayır yakacaklar. Cayır cayır. Gerçekten. Gerçek söylüyorum, bunu belgeli. Bunlar belgelidir.
Anketlerde gerilediler, gerilediler diyorlar ya. Ben buna pek inanmıyorum. Çünkü o kadar enteresan ki adama diyorsun ki neden A K P diyorsun? Lozan Anlaşması diyor. Ne var diyorsun Lozan'da diyor. Haklarımızı geri alacağız. Hangi haklarımız diyorsun? Haberi yok.
Bu zamana kadar hep C H P'ni destekledim. Ama ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını şahsım adına doğru bulmuyorum. Bence e, daha güçlü aday olabilir karşısında.
Kendisi istiyor ve bunu en çok hak eden şu an kendisi. Ama sürekli hani o olursa şöyle olur, riske atamayız. Ama Mansur falan hani böyle şey açıklamalar geliyordu. Yani artık bunu bırakın diyor hani. Beni görün, burada ben varım.
Kılıçdaroğlu'nun insanlığına, dürüstlüğüne, gerçekten hani iyi niyetine, bilmiyorum, vatandaş olarak ben ona güveniyorum ama bir de yapabilecek şey lazım. Hani basiret lazım, özellikler lazım, liderlik lazım. O kısımda biraz tereddütüm var.
Bence şu anda bütün okları kendi üstüne çekiyor. Bence onun bir B, bir B planı vardır. Ben öyle düşünüyorum. Yani şu anda yıpranmaması için adayın bence böyle bir taktik izlemiştir. Yarın bir gün gösterdiği kişinin e, herhangi bir ses çıkmaması için de yapmış olabilir diye düşünüyorum.
Bu hükümetten haricinde altılı masaya ben veririm memnuniyetle. Çünkü ülkenin gidişatı çok kötü. Ben yurt dışında yaşıyorum. Bu ülkede bak bakıyorum insanlar alım gücü kaybolmuş.